Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yazlık, askılı e, bir bluz paylaşacağım. Kullandığım ip Alize, e, Alize Cotton Gold Hobby. elli gramlık bir ip bu. elli gramında yüz altmış beş metre var. Dokusu çok güzel, yumuşacık bir e, ip. İlk defa bununla çalışacağım ama gerçekten yazlık ürünler için ideal bir ip. E, şimdi İki şişe ihtiyacımız var. Yani ben öyle çalıştım. Lastiğini üç numara şişle ve diğer beden kısmını da dört numara şişle çalışmak istiyorum. Bir değişiklik olsun istedim. Bakalım dört numarayla çıkaracağımız ürünler nasıl olacak. Ee, şimdi bundan ne kadar gidecek en son sizinle paylaşacağım. Bundan şimdilik dört tane aldım. Eğer malzemelerimiz hazırsa, eğer kendimizi iyi hissediyorsak ve benimle çalışmak istiyorsanız hadi gelin başlayalım. Ön kısmıyla başlıyoruz bunda. Şimdi yüz on ilmek aldık. Şişimize yüz on ilmek aldık ve iki, dört, altı, sekiz, sekiz sıra tekstil tipi lastiğimizi ördük. Bakın yumuşacık dokusu var. Ve tam kırk santim boyunca düzleri düz, tersleri ters ördük arkadaşlar. Burada yani hani tarif edilecek tarif edilecek çok fazla bir şey olmadığı için ve videolar uzun olmaması için ben e, bunu, bu kadarını yaptım. Şimdi lastiğini üç numara şişle ördüm. Lastiği bitirdiğim son sırada dört numaraya geçtim ve beden kısmını dört numarayla ördüm arkadaşlar. Kol kesimine geldi. Kol kesimini birlikte yapalım. Şimdi beş tane kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geldik. Dönüyoruz. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Burada da beşli kesim yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar sıra sonuna kadar gidiyoruz.
Sıra sonuna geldik. Tekrar örgümüzün düz tarafındayız. Şimdi burada üç keseceğiz. bir, iki ve üç. Tekrar sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sıra sonuna geldik. Buradan da üç kesiyoruz. bir, iki ve üç. Sıra sonuna kadar tekrar gidiyoruz. Sıra sonuna geldik. beş kestik, üç kestik. Şimdi artık bir keseceğiz. Tekrar sıra sonuna gidiyoruz. Sıra sonuna geldik. Buradan da bir kesiyoruz. Bir kestik ve tekrar sıra sonuna kadar gidiyoruz.
Şimdi tekrar sıra sonuna geldik. beş kestik, üç kestik, bir keseceğiz. Ve sıra sonuna kadar gideceğiz. Şimdi sıra sonuna geldik. Burada da bir keserek kol kesimini artık bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle size göstermek için takayım. Her iki taraftan da beş, üç, bir, bir kestik. Burada da aynı şekilde beş, üç, bir, bir. Ee, yani on buradan, on buradan kestik. yirmi. Yani elimizde doksan ilmek kaldı. Şöyle göstereyim. Bakın kolu da şöyle yuvarlamış olduk. Şimdi buradan bir müddet öreceğiz. Kol evini öreceğiz arkadaşlar. Kol evi çok e, yüksek olmayacak. Çünkü açık yakalı bir bluz yapıyoruz. Ben ördükten sonra yakaya başlarken size tam ölçüleri vereceğim arkadaşlar. Örelim. Yaka çalışmak üzere buluşalım arkadaşlar. Yapalım, gelelim. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Kol kesimimizi yaptık. Şöyle ne kadar ördük onu da söyleyeyim. En başından itibaren yedi santim kadar ördük. Artık yakaya başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Elimizde doksan ilmek var. kırk beş ilmek örerek geldik. Sonra dönüyoruz. dokuz tane ilmek kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıra sonuna kadar gidiyoruz, dönüyoruz.
Sıra sonuna geldik. Tekrar döndük. Ve şimdi sekiz ilmek kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar sıra sonuna kadar gidip dönüyoruz. Sıra sonuna geldik. Burada yedi tane kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar sıra sonuna kadar gidip dönüyoruz. Sıra sonuna geldik. Döndük ve burada altı keseceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıra sonuna kadar gidip dönüyoruz. Şimdi beş kesiyoruz. Sıra sonuna kadar gidip dönüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş.
Ve dört kesiyoruz. Sıra sonuna kadar gidip dönüyoruz. bir, iki, üç, dört. üç kesiyoruz. bir, iki ve üç. Örüyoruz. iki ilmeğimizi de geri dönüyoruz. Bu üç ilmeği de tek seferde kesiyoruz. Elimizde üç ilmeğimiz kaldı. Ön bedenin sol tarafının yaka kesimini bitirdik arkadaşlar. Şimdi bu tarafı yapacağız. Aynı şekilde aynı işlem. Şuradan ipimizi bağlayacağız. İlk önce dokuz keseceğiz. Gidip dönüp sekiz keseceğiz. Gidip dönüp yedi, altı, beş, dört, üç keseceğiz. Ondan sonra kalan üç ilmeğimizi de birden kesip yaka kesimimizi bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra arka bedene geliyoruz. Arka beden de aynı şekilde ilerleyecek. üç numara olan şişimize yüz on ilmek çekeceğiz. Ondan sonra tekstil tipi lastik yapacağız. iki, dört, altı, yedi, sekiz sıra yapmışım. sekiz sıra lastiğimizi yaptıktan sonra düzleri düz, tersleri ters, kol altına, kol altına ölçe ölçe geleceğiz. Dümdüz ilerleyeceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bundan sonra nasıl kestik? Ön bedeni nasıl kestiysek arka bedeni de aynı keseceğiz arkadaşlar. Nasıl yaptık? Şöyle göstereyim size. beş kestik. Geldik. Döndük. Burada da beş kestik. Sonra geldik. üç kestik. Geldik. Burada da üç kestik. Sonra buraya geldik. bir kestik. Geldik. bir kestik. Geldik. bir kestik ve son biri keserek bitirdik. Yani burada da beş, üç, bir, bir. Burada da beş, üç, bir, bir. Kol kesimini de yapalım. Tekrar buluşalım arkadaşlar. Eğer takılırsanız Videoyu geriye alıp ön bedeni nasıl çalıştığıma bakarsınız. Çünkü her şey aynı. Tekrar çekmenin ve videonun uzatmanın bir alemi yoktu arkadaşlar. Yapalım, tekrar buluşalım. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Arka bedenimiz bitti. Nasıl yaptık? Aynı ön bedeni yapar gibi kol altını kestik. beş, üç, bir, bir. Bu taraftan da aynı. beş, üç, bir, bir. Yani on ilmek buradan, on ilmek buradan kestik. Ondan sonra hemen lastik başladık. Şöyle göstereyim. Siyah olduğu için pek görünmeyebilir. Lastik başladık. Örgümüzün düz tarafında başladık. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak. Arka tarafında da düzleri ördük. Tersleri örmeden aldık. Tekstil tipi lastiği biliyoruz artık. Ondan sonra da altı sıra ördüm ve kestim. Örerek kestim arkadaşlar. Biraz da sıkı kestim. Ve arka bedeni de bu şekilde bitirdik. Şimdi tekrar ön bedene geliyoruz. Ön bedeni, ön bedenin yaka kısmını yapacağız. Burada ilmek alacağız ve burada da lastik uygulayacağız. Şimdi ipimizi alıyoruz ve en başından en başından itibaren ilmeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi sıralarımızın içinden, yani ilmeğin içinden alalım. O zaman daha düzgün bir görüntü elde ediyoruz. Şöyle içinden. Bu şekilde baştan şu başa kadar ilmeklerimizi alacağız. Ondan sonra örgümüzün ters yüzüne geçeceğiz. Tabii düz tarafından ilmeklerimizi aldık. Ters yüzünde düzleri öreceğiz. Tersleri örmeden alacağız. Düz tarafına geçtiğimiz zaman düzleri de tersleri de lastik şeklinde öreceğiz. Arka bedeni altı, altı sıra yapmıştım ben. Ön bedeni de altı sıra yapacağım. İki beden arasında uyum olması açısından. Ondan sonra örerek keseceğiz arkadaşlar. Sonra bluzumuzun askı kısmını yapmak üzere buluşacağız. Bunları yapalım, gelelim.
Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Ben bir tane askısını çalıştım. Gözünüzde canlandırmanız için bir tane askıyı çalıştım. Diğer askıyı beraber çalışacağız. Ne yaptık? Ee, şöyle bir göstereyim. Bakın, arkayı kestikten sonra şöyle lastiğini yaptık. Dümdüz kestik. Arka biraz böyle şey duruyor ama oval duruyor. Fakat oval değil arkadaşlar. Dümdüz kesilmiş. Önü zaten anlatmaya gerek yok. Kesimleri beraber yaptık. Burada ovallik var. Askıyı kaç santim yaptık? Aslında e, bunu yaptıktan sonra askılara başlamadan önce bir kişiden yardım alın. Üzerinize giyin ve askı boyunu öyle belirleyin arkadaşlar. Böyle daha sağlıklı olacak. Ama ben gene de size ne kadar yaptığımı göstereceğim. otuz üç otuz dört santim yapmışım askıyı. Hatta biraz büyük yapmışım. Böyle de bir çok sıkı dikiyorum ben, hiç hata yapmayacak gibi. Onun için şöyle bir detay yaptım. Siz tabii direkt şey yaparsınız. Diğer tarafta bunu uygulamayacağım. Bu da bir süs olsun. Yanlışlıklarla ayrıntılar yaratıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? İsterseniz kordonu daha kalın da çalışabilirsiniz, daha ince de, ama bence eğer benim ipimle çalışıyorsanız, kotonla iplikle çalışıyorsanız bence bu ideal. Bu ön beden, ön bedenin sol tarafını çalışmıştım. Şimdi sağ tarafına çalışacağım. İpimizi alıyoruz. Burada tığ kullanacağız. Çok kalın tığ da kullanmayın arkadaşlar. Çünkü o zaman gevşek gevşek bir kordon elde edersiniz. Ondan sonra sürekli kesip kordon sarkma yapar. Sürekli kesip e, askıyı küçültmeniz gerekir. Onun için sıkı e, ince tığ. Ben yedi numara tığ kullanıyorum. Siz de öyle kullanırsanız e, rahat edersiniz. Şimdi şöyle bir alttan ilmekten giriyorum. Bir çıkardım. Bir ilmek çıkardım. Sonra tam orta noktasından ters olan bir ters bir düz olduğu için bir tersten çıkardım. Bir de en baştan. Bakın biraz şey veriyorum ki sık olsun diye. Şimdi bunu ne yapıyoruz? İki ilmeği çıkarıyoruz. Öndeki. Öndeki iki ilmeği çıkardık. Onları sabitledik ki sökülmesin diye. İlkinden geçirdik. Hiç üstüne almadan orta ilmekten de geçirdik. En baştaki ilmekten de geçirdik. Tekrar İki ilmeği çıkarıyoruz. İki ilmeği çıkarıyoruz. Şunları şöyle sabitliyoruz. Şöyle kıvırırsak daha güzel olur. Geçirdik hiç üstüne almadan. Orta ilmeği yakaladık. Orta ilmekten de geçirdik. En baş ilmekten de tekrar geçirdik. Şimdi burada tekrar iki ilmeği çıkarıyoruz. Şöyle elimizle sabitliyoruz şu iki ilmeği. İlk önce bundan sıkı yapalım. Ondan sonra ortadaki ilmekten zincir yapar gibi, sonra en baş ilmekten. Bakın kordonumuz oluşmaya başladı. Tekrar gösteriyorum. İki ilmeğimi çıkardım. Sonra şöyle kıvırdım. Sökülmesin diye tutuyorum onları. İlk baş ilmekten bir zincir attım. Hiç üstüne, ipliği üstüne almadan. Ortadaki ilmekten ilmek çıkardım. En sonda en baştaki ilmekten. Bakın tekrar gösteriyorum. Şöyle kıvıracağız. Sabitleyeceğiz sökülmesin diye. Sonra ortadaki ilmekten ilmek alıyorum. En baştaki ilmekten. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle ikisini şöyle tutuyorum ben. En baştaki, ortadaki ve sondaki. Bakın ipliğim burada. Çıkardım. Şunları tuttum. İlk ilmek, ortadaki ilmek ve en baştaki ilmek. Son kez göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. İki ilmeği çıkardım tığımdan. Şunları şöyle tuttum. Bir tane zincir attım buraya. Sonra ortadaki ilmeğe, ortadaki ilmeğe geçirdim tığımı. Buradan da bir tane zincir attım. Yani ilmek çıkardım. Sonra en baştaki, en baştaki ilmeğe şişimi takıyorum ve oradan da geçiriyorum. Tekrar üç ilmeğim oldu. En son kez göstereceğim arkadaşlar. Şöyle.
En baştaki, ortadaki ve baştaki ilmekten. Bu kadar. Böyle devam ederek otuz dört santim yapacağız. Dediğim gibi siz kendiniz de ölçerseniz daha net sonuç alabilirsiniz. Ve bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Şöyle göstereyim. İğnemle dikeceğim. İpliği uzun keseceğim en son. Ondan sonra iğneyle buraya sabitleyeceğim. Şu detayı hoşunuza gittiyse siz de yapabilirsiniz. Biraz uzun yapıp şöyle kıvırıp öyle de dikebilirsiniz. Ben sökmemek için kullanmıştım. Ve sonra ne yapacağız arkadaşlar? Sonra son paylaşım için buluşacağız. Bunları yapalım, gelelim. Son paylaşımımızda birlikteyiz arkadaşlar. Bluzumuz bitti. Gerçekten ben bayıldım. Sizin de çok beğeneceğinizi e, umut etmiyorum, eminim. Askılarımız bu şekilde oldu. Askıları kendi ölçülerinize göre değerlendirebilirsiniz. Kaç yumak gitti? üç yumak gitti arkadaşlar. Benim mankenimin adı Şükriye biliyorsunuz. Şükriye otuz altı beden. Bakın otuz altı bedene oldu. dört numara şişle yaptığımız için dökümlü oldu. Ee, yani çok enteresan bir e, şey. Bluz oldu. otuz altı beden rahat dökümlü giyebilir. otuz sekiz beden giyebilir. kırk beden giyebilir arkadaşlar. Yani aynı ölçülerde bu üç bedende olan arkadaşlar bu bluzu çalışabilirler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer videolarımın devamını istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel projelerde birlikte olmak üzere şimdilik hoşça kalın.